Biliyor musunuz?
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Şimdi bir hatırlatma yapalım mı Muzaffer teyze senin için? Bir hatırlatma yapalım bakalım neler yaşamışım bu stüdyoda.
Tamam annem, tamam oldu.
Muzaffer Hanım Seni Seçtim programına Ali Bey'e talip olarak gelmişti. Ailesinde yaşadığı sıkıntılardan dolayı ayrı bir yuva kurma özlemi çeken Muzaffer Hanım Ali Bey'le konuşmuş ancak çift arasında uzlaşma sağlayamamıştı.
Hayır, ben istemiyorum.
İstemiyorsanız. Sen ne diyorsun? İstemiyor.
Ben zaten çoktan istemem de mecbur geldim.
Ali Bey'le yollarını ayırmaya karar veren Muzaffer Hanım adaylar arasındaki yerini almış ve taliplerini aramaya karar vermişti. Bakalım ayrı bir yuva kurarak mutluluğa adım atmak isteyen Muzaffer Hanım aradığı mutluluğu bulabilecek mi?
Efendim bugün bahsettiğim ya çok yoğunuz diye adaylarımıza uzun uzun yer veremiyorum. Böyle kısacık geçiyorum. Ee, Selçuk Bey var efendim, taliplerini bekliyor. Salih Bey var, polis memuru taliplerini bekliyor. Benim küçük kurbağam Leyla var, o da taliplerini bekliyor. Ve Urfalı Mehmet Dağ var, taliplerini bekliyor. Ivana Sert var, taliplerini <laughs> bekliyor. Ve benim küçük çocuğum Coşkun var, talibini bekliyor. Ve geldim Esra'ya. Neden Esra'ya geldim durdum biliyor musun Esra? Bugün ilk kez stüdyomuzda farklı bir şey olacak. İki tane birden talip var. Evet, sana iki tane talip var. Ne, ne düşünüyorsun? Bu şansa ne diyorsun? Alalım mı mikrofonu? Çarçabucak. Aman dakikalarımız bir sayılı bir sayılı bildiğiniz gibi değil. Buyurun.
Şey, ben bir kişiyi bekliyordum ama öbürü daha sürpriz oldu yani.
E, vallahi ilk defa böyle bir şey oluyor. İki talibini birden göreceksin ilerleyen dakikalarda.
Gerçekten. Evet, heyecanlıyım. Bakalım ne olacak yani. Bakalım.
İstersen, istersen seni yanıma çağırayım. Sonra diğer adaylarıma da merhaba diyeceğim ama önce bir Esra'ya izin verirsiniz bakalım. Neler olacak? Gelsene Esra yanıma. Diğer adaylarımı da tanıtacağım. Mikrofonsuz geldin Esra. Yaka mikrofonun tamam, idare edecektir o seni. Etmezse alırız. Peki ne düşünüyorsun Esra? İki tane birden talip var.
Evet, sürpriz oldu. Dün Polat Bey'le görüşmüştük telefonda. Onu hadi bekliyordum ama yine de hani gelir mi gelmez mi diye düşündüm.
Ha?
Fakat iki deyince, iki kişi deyince yani evet.
Şaşırdın. Peki, o zaman şöyle yapalım. Önce seni koltuğa alalım. E, e, otur bizim koltuğumuza.
Tamam.
Bu arada efendim dün bizim e, Mehmet diye bir e, biliyorsunuz son anda kapattığımız e, adayımız vardı programa. Demiştik ki yarın devam edeceğiz ama Mehmet bugün rahatsızlanmış, gelemiyor. İlerleyen günlerde onu alacağız. O yüzden sırasını Esra'ya verdim Mehmet'in. Esra, ben diyorum ki bir an önce şu paravanı kapatalım. O kadar yoğunuz, o kadar doluyuz ki vallahi billahi. Hadi müzik eşliğinde paravanımızı kapatalım.
Ve alkışlar Turgay Bey için geliyor.
Nedenleri var yüzünde, yüzünde, yüzünde. Can alıcı bakışları gözünde, gözünde, gözünde. Can alıcı bakışları gözünde, gözünde, gözünde. Bin bir dat var edasında, nazında, nazında, nazında. Dünyada yardan tatlı var mola, var mola, var mola. Salını salını gelen yar mola, yar mola, yar mola.
Hoş geldiniz Turgay Bey.
Hoş bulduk Hülya Hanım. Sağ olun, teşekkür ederim.
Nasılsınız?
Siz nasılsınız efendim?
Dün telefonda sizinle mi konuşmuştuk? Yok, siz diğer talip misiniz?
Diğer talibimden, evet.
Ay, ben de Esra'nın taliplerini karıştırdım. Yüksek sesle konuşur musunuz?
Tabii.
Dün siz telefon hattımıza bağlanmadınız mı?
Hayır, ben bağlanmadım.
Ha, o başka bir talip demek ki.
Polat Bey'di, evet.
O Polat Bey'di, siz Turgay Bey'siniz.
Evet.
Evet.
Esra, biraz yaklaş ki sesinizi duyun birbirinizin.
Tamam.
Ve şimdi yüksek ses istiyorum, rica ediyorum sizden. Ben oturuyorum, sizi dinliyorum. Sor Esra sorularını.
Tamam. Turgay Bey, öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk, siz de hoş geldiniz.
Sağ olun. Biraz kendinizden bahseder misiniz? Kaç yaşındasınız? Daha önce evlilik yaptınız mı?
kırk iki yaşındayım, İstanbul'da yaşıyorum. Ee, daha önce tabii bir evliliğim oldu. Ee, takriben üç yıl sürdü evliliğim. Ee, çocuk yok.
Çocuk var mı?
Çocuk olmadı.
Aslında ben daha önce evlenmemiş diye şey yapmıştım ama.
Evet, ben de sizi ekranı kısa bir sürede izlemiştim de tam detaylı olarak bilmiyordum kriterlerinizi.
Hmm. Peki e, mesleğiniz neydi acaba?
Nasip deriz. Ben e, oto alım satım işleriyle uğraşıyorum.
Evet. Peki burcunuz nedir? Yani ne yaparsınız boş zamanlarınızda, hobileriniz?
E, burcum balık, boş zamanlarımda yani sporla uğraşırım.
Evet.
İşte klasik olacak ama işte koşuydu.
Esra, ne kadar zaman olmuş ayrılalı soralım mı?
Evet, ne kadar zaman oldu ayrılalı? Üç yıl evli kaldım dediniz ama.
on gün oldu. on gün önce resmi boşandım, evet.
Ne?
Nasıl?
on gün önce resmi olarak boşandım.
Ha, daha yeni ama ya.
Evet.
Hemen öyle pat diye başkasını arıyorsunuz.
Ya
On gün.
Yani.
şu bir gerçektir, erkekler iyi ve kötü.
Peki beni dün mü gördünüz? Ne gün gördünüz?
Dün gördüm ben sizi.
Dün gördüm.
Evet.
Ama şimdi yani hemen on günde hemen başkası. Neden peki bitti? Neden bitti acaba?
Şimdi şöyle ki, e, eşim kıskanç bir insandı.
Evet.
E, yani olur olmaz sudan sebeplerden olay çıkartırdı. Haliyle tartışma oluyordu. Bunu da ailesine yansıtıyordu kendisi.
Hmm.
E, ailelerimiz zaten görüşmüyorlardı. Bir sıkıntı vardı.
Evet. Ben de aslında biraz kıskancım ama.
Öyle ya kıskançlık tabii şüphesiz güzel bir şey ama bir aşırısı var. Ben de kıskancımdır. Ama yersiz kıskançlıklar olunca yürümüyor bazı şeyler.
Peki eviniz falan var mı? Ee,
Tabii evim, arabam, her şeyim var efendim.
anladım. Ee, başka neler yapıyorsunuz? Ne arıyorsunuz karşı taraftan? Yani neler bekliyorsunuz bir eşten?
Vallahi karşı taraftan beklenecek işte sadık olacak, kıskanç olacak ama aşırı olmayacak.
Evet.
Mizahi yönleri olacak. Yani evine sahip çıkacak, eşine sahip çıkacak bir insan arıyorum.
Peki çocuk düşünüyor musunuz? Yani çocuk sever misiniz?
Tabii şüphesiz severim, düşünürüm de.
Evet. Ben de çok seviyorum çocukları.
Evet.
Peki e, evlenince yani e, annenizle falan mı kalınacak yoksa tek mi, yani e, eşinizle mi yaşamayı düşünüyorsunuz?
Şimdi anladım. Ee, ailemin kendi evi var. Benim kendi ayrı evim var zaten.
Evet.
Kendi ayrı evimde kalıyorum. Eşimle de olursa kendi evimde kalacağım zaten.
Semt olarak nerede oturuyordunuz?
Kadıköy, Acıbadem.
Kadıköy. Evet.
Bir şey sorabilir miyim?
Bir şey sorabilir misiniz? Hayır, soramazsınız. Şimdi biraz konuşsunlar.
Peki başka bana sormak istediğiniz bir şey var mı sizin?
Siz bir eşten e, ne gibi beklentileriniz var? Neler beklersiniz?
Öncelikle vicdanlı ve merhametli olsun istiyorum. İnançlı olsun.
Güzel.
E, evine bağlı olsun. Hani gözü dışarıda olmasın öyle. Hani evlenirse sadece eşini görsün gözü mümkünse. Bu zamana kadar kimseye güvenemediğim için evlenemedim zaten. Yaşım otuz dokuz oldu. Kimseye güvenemedim yani o yüzden. Çünkü görüştüklerimin çoğu dışarıda başka sevgilileri oluyor. Yakalıyorum, bir şey oluyor. O yüzden olmuyor yani. Bu, buna çok dikkat ediyorum.
İşte evet Esra Hanım, ben de otuz dokuz yaşında evlendim. Genç evlendim. Yani bayağı geç evlendim.
Evet.
Sizin gibi düşünüyordum. Yani zaten geç evlilikler çok şey bekliyoruz herhalde biz. Daha mı tecrübeli oluyoruz, daha mı olgun oluyoruz ki şüphesiz.
Evet.
Beklentilerimiz daha fazla oluyor zannedersem.
Yani e, evine sahip çıksın, çalışkan olsun tabii ki öncelikle.
Hayırlısı. Tabii tabii şüphesiz.
Gezmeyi sevsin hani bir de e, cömert olsun. E, cimri erkek sevmiyorum.
Yok, öyle bir şey hayatta yoktur zaten. Biraz ondan kaybediyorum. Gezmeyi de çok severim.
Evet. Ama eli çok da açık olmasın hani böyle.
Gezmeyi, eşimle gezmeyi çok severim.
O zaman da olmuyor.
Yok, yok, yok. Zaten onları biz yaşadık. Daha önceki deneyimlerimizi yaşadık. Şimdi öyle bir şey zaten olmaz.
Evet. Anladım.
Evet.
Başka sormak istediğiniz bir şey var mı?
Benim yok. Sizin varsa...
Peki kaç kardeşsiniz? Aslen nerelisiniz?
Aslen e, baba tarafım Artvin. Ben doğma büyüme İstanbulluyum.
He, anladım. Ben de Ka- Karadenizliyim.
İstanbul'da yaşarım. Hmm, neresiydi?
Ordu.
Ordu. Evet, güzeldir orası.
Evet. Fındıkçıyız yani.
Aynen.
Ee, peki e, kaç kardeşim demiştiniz?
İki tane kız kardeşim var.
Evet.
Ee, onlar da evli. Onlar da gene bizim aynı semtimizde oturuyorlar. Yakınız birbirimize.
Eğitim durumunuz falan ya da kitap okuyor musunuz? Seviyor musunuz?
Kitap okumayı e, seviyorum. Yalnız e, şu sıra bir göz sorunum var. Yakını göremiyorum. Gözlük takmayı da pek <laughs> beceremiyorum.
He.
Ee, biraz ara verdim.
Şu anda gözlük var mı gözünüzde? Ben gözlük pek sevmiyorum da.
Yok, yok. Yok, yok, gözlük yok.
<laughs> Gözlüğü yok.
İsterseniz takarım ama.
Yok, benim de...
Yakışıyorlar mı? Seyircilere soralım.
Teşekkür ederim.
Esra, bu kadar konuştun, sesini dinledin.
Evet.
Kafanda bir çizer misin bize? Nasıl birini hayal ediyorsun? Ya paravanın arkasındaki kim? Ses tonuna göre bakalım doğru mu yanlış mı?
Ses tonu fena değil aslında, görmekte fayda var ama öteki talibimi de ben merak ediyorum.
Peki bunun ya aa, wow. Şimdi bir şey söyleyeceğim. Şimdi önce bu talibi bir halledelim. Dur bakalım.
Tamam.
Sırayla, ay ne kadar açgözlü davranıyorsun Esra'ya. Şimdi bak ne diyeceğim.
Aşk olsun.
Sence bana bir tarif et. Paravanın diğer tarafında nasıl bir erkek var tip olarak?
Evet. Esmer, uzun boylu, kahverengi gözlü, sportmen biri olmalı çünkü e, spora gidiyorum demişti.
E. Ha. Ha.
Tipi düzgün herhalde diye düşünüyorum.
Diye düşünüyorsun.
İnşallah. Ama görmekte fayda var hani.
Sizce? Sizce? <laughs> Peki, başka ne soru soracaksın? Yaşam koşulları ne olacak? De ki beğendin. Nasıl yaşayacaksınız? Ben merak ediyorum.
Sormuştum. Kendi evi varmış zaten. Ben çok maddiyatçı değilim zaten.
Hı.
Kendim de çalışıyorum. Eğer çocuk falan olursa zaten çalışmam. Çok öyle hani şuraya gidelim, buraya gidelim, yok yurt dışına tatile gidelim gibi bir şeyim yok. Maddiyatçı değilim yani.
Peki bir de benim bir şey senin adına soracağım ben. Dikkatimi çekiyor.
on gün önce bitti dedi biliyorsun evliliğim. on gün önce siz evden on günden beri mi ayrısınız yoksa mahkeme biteli mi on gün oldu? Ne kadardır bir ilişki içinde değilsiniz yüz yüze?
Şimdi, şimdi Hülya Hanım, üç aydır ayrıydık. Eşimle ayrı yaşıyorduk. E, Son on gün öncesine kadar resmi olarak boşandık mahkemece.
on gün önce resmen boşandınız.
Evet, evet, resmi.
Ay ne kadar daha şey, yepyeni, çiçeği burnunda bekar.
Yani hemen bu erkekler böyle galiba. İlişkisi bitiyor.
Evet.
Ama yani siz de takdir edersiniz ki erkekler iyi ve kötü bir düzene alışmış, bir aile hanesine alışmış. Yalnızlık gerçekten çok zor. Çok zor.
Peki e, eski eşinizi tamamıyla unuttunuz mu yani acaba?
Zaten yani unuttuk. Bu üç ay, beş ay önce zaten ayrıydık.
Hemen unutabiliyorsunuz yani.
Nasıl efendim?
Ben bir ay biriyle çıksam onu bile aylarca unutamıyorum. Hemen yeni birini koyamıyorum.
Öyle mi oluyor?
İnanın öyle yani. Bu erkeklerin çoğu mu böyle acaba?
Doğru.
Yoksa
Erkek kadın farklılığı mı diyorsun, öyle mi?
öyle mi acaba diyorum.
Nedir burcunuz?
Balık.
Burcunuz nedir? Balık. Siz kova burcusunuz.
Evet, kova.
Kova burcu biraz kendine aşıktır, kendini sever. Biraz arada megaloman yönlerimiz vardır. O çok balık burcu yaratıcıdır. Şimdi beyefendinin, üstadım daha iyi bilir ama dış görüntüsü ve enerjisi de çok güven veren bir yapısı var. Çok olgun, oturaklı. O yüzden e, aslında su grubunda hava grubu çok birinci dereceden anlaşıldı gibi değilsiniz. Ama onun e, balık burcunda fiziksel olarak balık burcuna benziyor, hafif göbekli. O yüzden dolayı sana güven vereceğini, karşılıklı iletişimde anlaşacağınızı düşünüyorum. Ama gözlerinde çok güzel bir enerji var beyefendinin. Doğru değil mi?
Teşekkürler.
Evet.
Açalım mı paravanı?
Ay dayanamadı. Açalım mı paravanı? Olabilir eğer istiyorsan.
Açalım.
Konuşmalar seni tatmin ettiyse, görmek istiyorsan.
Bir de yüz yüze e, tabii karar verelim hani.
Yüzde.
Tabii görmeden olmaz.
Peki ne yapayım? Eğer benim adaylarım aç derse ben açarım. Açalım paravanı.
Hoş geldiniz Turgay Bey tekrar.
Hoş bulduk. Tekrar size hoş geldiniz.
Gözleriniz renkli herhalde değil mi?
Evet, sizin de.
Evet. Aslında ben kahverengi göz seviyordum ama <laughs> neyse.
Nedense hep öyle olur zaten. Evet, hep karşı cins renkleri severiz.
Evet. Şimdi daha önce evlenip boşandım dediniz de biraz kafama takıldı. Bir de hani daha yeni bitmiş bir evlilik.
Evet.
Ondan yani biraz sanki şeylik var. Hani tip olarak gerçekten düzgünsünüz.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Yani yakışıklısınız gerçekten. Ama işte sadece tipte yeterli değil.
Anlıyorum.
Öyle olsa çoktan bu zamana kadar evlenmiştim.
Siz peki e, biraz kendinizden yine bahsedin. Hani ne düşünüyorsunuz yüz yüze? Hani e, gördüğünüz ekranda daha mı farklı duruyorum?
Yok, aynısınız.
Hani aynısı mı?
Aynısınız.
Evet. Yani düşüncelerinizde bir şey öyle.
Dürüstsünüz, açık açık görüşlüsünüz. Yani zaten o amaçla geldim ben de. Ee,